Sus.
Biz TC Akademi zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akran öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz TC Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz.
TC Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık proje tasarımından yazılıya hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Kimler burada? Enes burada, Zümra burada, İdil burada, Bedran burada, Filiz burada, Mustafa Enver burada. Evet arkadaşlar. Ceren burada, Aslan burada, Alim burada. Evet arkadaşlar. O zaman sizlerle beraber dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada sınavda çıkabilen sorulardan çözeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Yani konu anlatımı falan olmayacak. Kısa bir video olabilir arkadaşlar. Evet o zaman geçiyoruz sorularımıza. Arkadaşlar bunu sizden bekliyorum. Hepsini sizden bekleyeceğim zaten. Evet. Ekip çalışmasının önemi nedir? Evet, Aslan yardım ve sorumluluk kazanırız demiş. Evet, doğru cevap. Evet, Bedran çalışmasının önemi fikir alışverişi, birlikte çalışma, farklı fikirler üreten yaratıcı çözüm.
Evet, bu cevap da doğru. Bedran'ın cevabı. Filiz, fikir alışverişi, yardımlaşma, görev dağılımı, sorumluluk bilinci demiş. Evet, bu cevap da doğru. Evet, Ceren'in cevabı doğru. İdil'in cevabı doğru. Evet. Enes grupla birbirine bireyler koymak demiş. Bu cevap yanlış. Alin fikir paylaşımı olur, yardımlaşma olur, görev dağılımı olur, sorumluluk olur demiş. Evet. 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 O zaman arkadaşlar doğru cevaplara bakıyoruz. Evet, fikir paylaşımı demişler. Yardımlaşma, sorumluluk. Evet. Görev dağılımı. Evet arkadaşlar, tüm cevaplarınız doğru. O zaman ben buraya 3 tanesini yazayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu cevapları yazabilirsiniz arkadaşlar. Fikir paylaşımı, sorumluluk bilinci ve görev dağılımı. Evet, ekip çalışmasının önemidir arkadaşlar. Evet, tasarım çeşitleri nelerdir arkadaşlar? Evet, Aslan bilgi yarışması olacak mı demiş. Bilgi yarışması olmayacak. Zaten çok kısa sorularımız var. Evet, Ali'nin grafik tasarım, endüstriyel tasarım, mimari ve çevre tasarımı demiş. Ve doğru cevabı vermiş. Evet, Filiz de aynısını yazmış. O da doğru cevabı vermiş. Evet, bazı kişiler biz bu dersi işlemedik demişler. Arkadaşlar çünkü proje seçmeli bir ders olduğundan dolayı bazı arkadaşlarımız işlemeyebilirler. Evet. Evet. Filiz'in ve Ali'nin cevabı doğru arkadaşlar.
Mimari ve çevre tasarımı. Evet arkadaşlar. Tasarım çeşitleri: grafik tasarım, endüstriyel tasarım, mimari ve çevre tasarımı cevapları doğru arkadaşlar. O zaman diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, bu arada Ada gelmiş, hoş geldin. Evet, tasarım geliştirme kriterleri nelerdir arkadaşlar? Evet. İdil çizgi, doku, renk demiş. Ada ergonomi, estetik demiş. Alin yalınlık demiş. Evet ve Filiz hepsini yazmış ve doğru cevabı da vermiş. Evet. Ada'nın cevabı doğru, Ali'nin cevabı doğru, Filiz'in cevabı doğru. Evet arkadaşlar. Evet, Bediran da bir tane söylemiş. Evet. Ergonomik diyebiliriz. Estetik ve yalınlık diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Proje nedir arkadaşlar?
Evet. Alim bir sorundan dolayı yapılan icat demiş. Bediran proje belirli bir amaç için planlanan, adım adım ilerleyen ve sonunda somut bir demiş, bırakmış tasarım demiş. İdil belirli bir amaç için yapılan, adım adım ilerleyen ve sonunda somut bir ürün ortaya koyan çalışma demiş. Ve doğru cevabı vermiş. Evet. Sonra Filiz de doğru cevabı vermiş. Evet. O zaman ben yazıyorum. Evet arkadaşlar. Bir amaç için ortaya konulan ürün diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O zaman son sorumuza geçiyoruz. Kendiniz proje tasarlayacaksınız arkadaşlar. Bu projenin adını yazacaksınız. Ne işe yaradığını yazacaksınız. Ve bunun yerine başka ne kullanılabilir yazacaksınız arkadaşlar. Evet. O zaman cevap yoksa ben yazıyorum. Evet. Evet. O zaman fener yapıyorum ben. Başlığım fener. Zaten feneri biliyorsunuz. Evet. Bozuk para kutusu demiş Filiz. Evet, Aslan doğru cevabı vermiş. Ödev yapma icadı demiş. Ödevlerimize yardım eder. Bunun için internetten araştırarak yapabiliriz. Yani bunu başka ne kullanılabilir cevap vermiş herhalde. İnternetten araştırarak yapabiliriz. Evet.
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Ve artık burada dersimizi sonlandırıyoruz. Yarın Türkçe olacak. Evet, Türkçe canlı yayın olacak arkadaşlar. Ona da sizleri bekleriz. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Biz TC Akademiyiz, zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akran öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz TC Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Yeni konularla dolu derslerimiz başlar. Her canlı yayında daha çok şey öğreniriz. Eğitimde öncü, sınırlarımızı zorlar. Her zaman sizinle başarıya ulaşırız. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman.